Bulduk bak. Ormanın içinde bir tane sarı çiğdem. Çok güzel. Babacığım koparma, tamam mı? Arılar onlardan belki bal yapar. Bak gördün mü? Çok güzeller. Başka var mıdır acaba? Bakalım gel hadi arayalım. Gel bakalım, belki başka da vardır. Evet, ormanımız güzel ama. Aha buldum Mustafa Selim, gel. Bak bak. Uhu. Bak burada da var.
Ama ama susuzluktan bağırıyormuş.
Gördün mü? Hı. Susuzluktan. O zaman Allah'a dua edelim de su versin onlara, tamam mı?
Daha ıslak aslında.
Dipleri ıslaktır onların. Gel bakalım başka. Bak bak gel, arkadaşları da var burada. Bak. Bir tane daha. Huu. Bak. Gördün mü? Evet, sarı çiğdem. Bak. Dokunma, koparma oğlum. Bak bak bak, sen şuna bak bir de. Yaprağı nasıl delmiş de çıkmış. Oo, yaprağı delmiş. Wow. Hiç bozma, tamam mı? Bak yaprağı delmiş. Sarı çiğdem. Yaprağı delmiş ve oradan çıkmış. Gel bakalım başka var mı? Gel. Üç. Aha bir tane daha Mustafa Selim. Bak.
O demin gördüğümüz o mu?
Değil. Demin gördüğümüz şu. Bak buydu. Bu da bu. Bak. Gördün mü? Kaç tane oldu? Bak bak burada da var. Gel. Ne güzel.
Ben bir tane buldum.
Nerede buldun? Oo. Hadi bakalım Mustafa Selim, bana üç tane sarı çiğdem bul. Bak. Hadi bir tane buldun. Hadi bunu da çekelim. Evet, bunu da Mustafa Selim buldu. Gel bakalım.
İki.
Bunları ben bulmuştum. Gel. Şöyle bak bakalım, belki vardır buralarda başka. Onu bulmuştuk. Gel. Gel bakalım hadi. Gel bakalım şöyle başka görebiliyor musun? Sanki ben gördüm. Sen de gördün mü?
Aa, burada bak. Vay, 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 vay.
Evet. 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 Çok güzel ya. Bir sürü sarı çiğdem varmış burada. İyi ki gelmişiz oğlumla buraya. Yol üzerinde şöyle bir ormanda traktör sürelim derken sarı çiğdemlerle karşılaştık. Hadi oğlum gel, arabamızdan fazla uzaklaşmayalım. Evet Mustafa Selim, şu çöp.
Bir tane daha buldum.
Hani?
Üçüncü.
Aha tamam.
Dördüncü, dördüncü.
Çöp.
Sen asansörü.
Bu çöpleri görüyor musun Mustafa Selim, çöpleri?
Bak burada da var, gel. Gel gel. Bak bir buraya gel Mustafa.
Bak bir tane daha var.
Hani? Evet. Gel bakalım. Bak bak burada ailece var bak. Kaç tane hem de. Bir sürü. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var burada. Bunlar aile oluşturmuşlar. Bir de burada bir yerde vardı sanki, bir tane kocaman görmüştüm. Görebiliyor musun? Göremedik mi? Göremedik. Tamam hadi traktörümüzün yanına gidelim. Gel. Başka var mı? Gördün mü başka? Başka yok galiba. Onlar da insanlardan uzak yerlerde açıyorlar. İşte Mustafa Selim. Bir tane daha bulduk bak. Sarı çiğdem. Evet. Bak hiçbirini koparmadık oğlumla. Hepsini uzaktan sevdik. Çok güzeller. Bunların tohumları dökülünce ne olur sence Mustafa Selim?
Ne oldu?
Ne olur? Düşün bakalım. Tohumları buralara dökülünce ne olur?
Çiçek.
Çiçek olur. Ne zaman olurlar?
Tabii ki yaz.
Yazın mı, ilkbaharda mı?
Ya ilkbahar ya kış ya da sonbahar.
Bütün mevsimleri saydık ama neyse hadi bakalım öyle olsun. Evet, Mustafa Selim'le şöyle bir orman gezisi yapalım dedik. Sürpriz bize sarı çiğdemler oldu. Hepsi açmış, ne güzel.
Hadi nereye dökeceğiz?
Hadi bakalım traktörümüzü çalıştıralım. Her zamanki gibi traktörümüz. Doldurduk kumu, ormanda geziyoruz bakalım.